Bir çembere en yakın ve en uzak mesafe. Gençler, C noktasının çembere en yakın mesafesi B C, en uzak mesafesi A C olarak algılanır. Bunu çerçeve için alalım. Çünkü sorularda bol bol kullanacağım arkadaşlar bunu. iki. O ve M çemberlerin merkezleri olsun. Merkezlerden geçen doğru uzatıldığında çemberler arasındaki en kısa mesafe C D, en uzak mesafe A B olarak düşünülür arkadaşlar. Yine bunu da çerçeve için alıyorum. Bunu da kırmızı çerçeve yapacağım. Bunlar çünkü önemli bizim, bizim için. Uygula yapalım. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Buradan teğet geçmiş arkadaşlar. Burada çap olarak çizmişler. A, O çemberin merkezi, B, T de D, teğet değme noktası olsun arkadaşlar. Bana sorulan kısım burası. O çemberin yarıçapı da on iki santimetre verilmiş gençler. O çemberin merkezi. Şurada C diyelim arkadaşlar. A, C, B doğrusal. B noktası ile çember arasındaki renkli kalemle yaz Nevzat bunu, en uzak mesafe en kısa mesafenin dört katıdır. Buna göre arkadaşlar, buna göre x kaç santimetredir diye sormuş sorunun orijinal halinde. Peki biz ne yapacağız? O zaman diyorum ki ben arkadaşlar buraya A dersem, burası on iki, yarıçap on iki verildiği için en uzak mesafe en uzak A artı yirmi dört. En kısa ise arkadaşlar direkt olarak A olarak anlaşılırdı. A artı yirmi dört A'nın dört katı olarak verilmiş. Buradan yirmi dört eşittir üç A ise A eşittir sekiz santimetre bulunur arkadaşlar. Peki renkli kalemi aldım yine. Bakın buradan bir yarım çizgi çekeceğim.
Teğete dikme indim. O zaman burada Pisagor uygulayabilirsiniz. Burada on iki santimetre. Siyah kalemle yaz Nevzat. on iki, on altı, yirmi üçgeninden gençler. X'in de on iki, on altı, on altı santimetre olduğunu bulursunuz. Çünkü O B yirmi santimetre olmuş oldu. Gençler bir uygulada sağ taraftaki boşluğa yapalım. Yine bir çember çizmişler. O merkezden buraya bir tane doğru parçası çizmişler. Bir de yarıçapı çizmişler. Buraya O diyelim. Burası A noktası. Burası da B noktası gençler. Buraya sekiz santimetre demişler. Burası da on iki santimetre. A noktası ile O merkezli çemberler arasında arasındaki en uzun mesafe, bunu renkli kalemle yazalım gençler. Hoş olsun. En uzun mesafe A birim. En kısa mesafe mesafe B birim olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Gençler o zaman hemen renkli kalemimizi alalım yine. Bakın en uzun mesafe dediğine göre, çünkü e, O merkez A ile O merkez çember arasındaki en uzun mesafe, bakın şurası anlaşılır. Bunu uzatıyorum şimdi. Buradan buraya kadar olan kısım anlaşılır. Yani buraya C dediğiniz zaman gençler en uzun yarıçap olacak. Burası on iki santimetre. A eşittir sekiz artı on ikiden A'yı yirmi santimetre olarak buluyorsunuz. Peki en kısa mesafeyi de yapalım. En kısa gençler. Bu defa devam ettiriyorum gençler. Buraya uzatıyorum. Bu defa siyah kalemi uzatacağım. Şurası. Devam ettiğiniz zaman arkadaşlar burası da ne olacak? sekiz dört santimetre buraya kalacak. Burada D diyelim. En kısa mesafede B eşittir gençler dört santimetre. Peki bana ne soruyor? A eksi B farkı sorulmuş. yirmi eksi dörtten buradan on altı santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar.
Yukarıdaki verilere göre A noktasının çembere uzaklığı en az ve en çok kaç santimetredir demiş gençler. Şimdi orada şekli biraz büyükçe buraya çizeceğim ki gençler daha iyi anlatayım gibilerinden uygun görürseniz. Şimdi bana diyor ki şuradan bir çizmişler. Burası O merkezi, burası da A noktasıymış gençler. sekiz santimetre. Yarıçap on iki santimetre olduğuna göre renkli kalemi alacağım. Bakın burada önce en uzak mesafe, yani en çok A noktasının çembere en uzak mesafesi gençler burasıdır. Yani en uzak mesafe gençler A B olarak anlaşılır, eşittir. Zaten yarıçapı on iki santimetre verildiği için on iki sekiz daha yirmi santimetre olarak bulduk. Peki en kısa mesafesinde arkadaşlar yeşil kalemle yapalım. O da yine buradan çizeceğim gençler bakın. Burada D diyelim. D noktası. En kısa mesafe ise A D anlaşılır gençler. A D eşittir. Şimdi on ikiye ne kaldı? dört kaldı. sekiz zaten sol tarafta var. Demek ki dört santimetre olarak bulunur sevgili gençler. Yarıçapı on altı santimetre olan bir çemberin dışında alınan bir E noktasının çember uzaklığı en az altı metredir demiş gençler. Hemen çemberimi çiziyorum bakın. Bunun dışındaki bir nokta. Tabi tam çaptan geçmesi gerekir ki şöyle yapalım. Arkadaşlar bu nokta E noktasıymış. En yakın mesafesi altı santimetre olduğu için buraya yazabilirsiniz. A, B, merkezinde de O. Çemberin merkezi olsun. Yarıçap uzunluğunu da yazalım. on altıya on altı santimetre. Gençler ne diyor? E noktasının çembere uzaklığı en çok neresi arkadaşlar? A E uzaklığıdır. O da on altı artı on altı artı altıdan otuz sekiz santimetre olarak bulunur arkadaşlar. Olduğuna göre çemberler arasındaki uzaklık en az ve en çok kaç santimetredir demiş sevgili gençler. Biraz inceltelim. Bakın yarıçapları sırasıyla on iki santimetreye dokuz santimetre olarak verilmiş. O M yirmi dört santimetreymiş. Gençler demek ki bu parçaya ne kalıyor? on iki, yirmi bir, buraya üç santimetre kalıyor. Şimdi o zaman yazıyorum. Diyorum ki arkadaş renkli kalemle yapalım. Bunu birleştirdiğimiz zaman gençler burada on iki santimetre olacaktır. Burada dokuz santimetre olacaktır. Önce sırayla yazalım. Diyorum ki çemberler arasındaki uzaklık. Renkli kalemle yaz Nevzat. En az arkadaşlar en az uzaklığa dikkat edecek olursanız üç santimetre anlaşılır. Yani üç santimetre. Peki en çok ise arkadaşlar bu noktadan, yani buraya A diyelim örneğin. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. A ile B arasındaki uzaklık anlaşılır. Yani A B uzaklığı eşittir yirmi dört. Yani hepsini yazalım görelim. on iki artı on iki artı üç artı dokuz artı dokuzdan eşittir on iki, yirmi dört, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş santimetre olarak anlaşılır sevgili gençler. İki çember C noktasında teğet olduğuna göre M noktasının O merkezli çembere uzaklığı en çok kaç santimetredir demiş gençler. Bakın ben buradan M'yi birleştirerek O ile bir yardım çizgi çektim. Aynı mantıkla M ile de A'yı birleştirdik. Orada doksan derece yakalamış oldunuz gençler. Şöyle yaptığın zaman orada doksan derece. Çünkü M merkezinden A teğetine çizmiş olduğunuz doğru diktir. Şimdi arkadaşlar bakın neler verilmiş. O merkezi çemberin yarıçapı on sekiz santimetre, A B altı santimetre. Buraya altı santimetre ise buraya da on iki santimetre kaldı. Şimdi buraya R yarıçapı diyelim. Yani küçük çemberin yarıçapına R dersek burası da R olmak zorunda. Buraya ne kaldı? Şuraya şöyle çizeyim şu şekilde. Tamam on sekizdi. on sekiz eksi R. Peki artık diyorum ki M A O üçgeninde gençler Pisagor teoreminden, bakın afilli Pisagor teoreminden on sekiz eksi R'nin parantez karesi eşittir R kare artı on ikinin karesi. üç yüz yirmi dört eksi otuz altı R artı R kare eşittir R kare artı yüz kırk dört oldu gençler. Buradan renkli kalemi devam edelim. R kareler birbirini götürecek. üç yüz yirmi dörtten yüz kırk dördü çıkartalım. Yani üç yüz yirmi dört eksi yüz kırk dört eşittir otuz altı R ise gençler otuz altı R eşittir yüz seksen. Buradan R'nin beş santimetre olduğunu buldunuz. Zaten bu şekilde Pisagor yapmadan da beş, on iki, on üç üçgeni olduğunu direkt de göre, görebilirsiniz gençler. Pratiklik açısından o da değerlidir. Peki R'yi sormuyor bana. Diyor ki renkli kalem yapalım şurada. M noktasının O merkezli çembere uzaklığı en çok, arkadaşlar bakın M'den şuraya D diyelim. D'yi sormuş oluyor. Yani M D uzaklığı sorulmuş oluyor. O da zaten on sekiz eksi R'yi bulmuş oldunuz. Yani on sekiz eksi beşten on üç. on üç artı bir de yarıçap uzunluğu gelecek buradan bize ek olarak on sekizden otuz bir santimetre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.